Değerli dostlarım, herkese merhabalar. Kanuni Sultan Süleyman döneminde deniz seferleriyle devam ediyoruz. Bundan öncesinde Batı seferlerini gördük. Daha sonra Doğu seferlerini gördük. Şimdi de deniz seferleriyle yolumuza devam ediyoruz. İlk olarak bin beş yüz yirmi iki yılında Rodos'u fethedeceğiz birlikte. Ne demiştim size? Fatih Sultan Mehmet'in karada alamadığı tek yer Belgrad. Denizde alamadığı tek yer ise Rodos'tur demiştim. Arkadaşlarım bin beş yüz yirmi bir yılında Kanuni Sultan Süleyman gidip Belgrad'ı almadı mı? Aldı. Darül Cihat ya da Avrupa'nın kapısıydı. Şimdi ise bin beş yüz yirmi ikide ne yapıyor deniz seferlerinde? Rodos'u alıyor. Yani Fatih'in alamadığı iki yeri de Kanuni alıyor değerli dostlarım. <clears throat> Rodos'un fethine baktığınızda Rodos Akdeniz'in kilidi olarak biliniyor. He, Belgrad da Avrupa'nın kilidi ve Darül Cihat olarak biliniyordu. Akdeniz'in kilidi olarak bilinen Rodos adası, dikkat edin çok güçlülerdir. Saint-Jean şövalyelerinden alındı değerli dostlar. Saint-Jean şövalyelerinden Rodos'u aldım. Akdeniz'in kilidini de ele geçirmiş oldum. Peki hocam başka? Şimdi gelelim Barbaros Hayrettin Paşa'nın Osmanlı Devleti'ne katılmasına. Arkadaşlarım, Osmanlı Devleti'nin hükümdarı olan Kanuni bu dönemde Akdeniz'de son derece güçlü hale gelmek istiyor ve bu yüzden mükemmel bir denizciye ihtiyaç duyuyor. O dönemde Akdeniz'de yapmış olduğu korsanlık faaliyetleriyle nam salan Barbaros Hayrettin Paşa'ya, yani Hızır Reis'e ulaşıyor Kanuni Sultan Süleyman ve ona diyor ki seni donanmamın başında görmek isterim diyor. Barbaros ise Kanuni'ye yazmış olduğu mektupta ne diyor biliyor musunuz? İslam'ın hükümdarı olan, Osmanlı Devleti'nin padişahı olan Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri bana donanmasının başına geçmemi emretmiş. Bu benim için bir lütuftur, bir onurdur diyor. Sadece ben değil, emrimdeki Cezayir'le birlikte Osmanlı Devleti himayesine giriyorum diyor. Barbaros Hayrettin Paşa kendisinin toprağı olan Cezayir'i de alıyor geliyor arkadaşlar. Osmanlı'ya ne yapıyor? Veriyor arkadaşlarım ve Osmanlı donanmasının kaptanı deryası oluyor Barbaros Hayrettin Paşa. Barbaros o kadar önemlidir ki Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun'a alınan ilk kaptanı deryadır kendisi. Buna dikkat ediyoruz değerli dostlarım. Barbaros'un Osmanlı'ya katılmasıyla onun toprağı olan Cezayir'de Osmanlı'nın olmuştur. Peki bin beş yüz otuz sekiz yılında ne olacak? bin beş yüz otuz sekiz yılında biz Haçlılarla Preveze Deniz Savaşı'nı yapacağız. Bak şimdi değerli dostum. Osmanlı donanmasının başında Barbaros Hayrettin Paşa var. Haçlıların donanmasının başında ise Andre Doria var. İki ordu arkadaşlar Akdeniz'de karşı karşıya geliyorlar. Barbaros Hayrettin Paşa dünya tarihinde ilk defa denizlerde Hilal taktiğini uyguluyor ve Preveze Deniz Savaşı'nda biz Andre Doria'nın komutanlığını yaptığı Haçlı donanmalarını yerle yeksan ediyoruz ve Preveze Deniz Savaşı'nı kazanıyoruz. Preveze Deniz, Preveze Deniz Savaşı'nın kazanılmasıyla Akdeniz Türk Gölü haline gelmiştir. Ne olmuş Akdeniz? Türk Gölü haline gelmiştir. İşte bu yüzden Preveze Deniz Savaşı'nın kazanıldığı gün günümüzde Donanma Günü olarak kutlanmaktadır. Ne olarak kutlanıyormuş? Donanma Günü. Hocam Deniz Kuvvetleri'nin kuruluşu ne zaman? O Çaka Bey'in donanmayı kurduğu yıl, yani bin seksen bir yılı değil mi? Bu ise Preveze Deniz Savaşı ise Donanma Günü olarak günümüzde kutlanmaya devam ediliyor. Peki başka ne yaptı Kanuni? Arkadaşlarım bin beş yüz elli bir yılında Turgut Reis liderliğinde biz Kuzey Afrika'da Trablusgarp'ı ele geçirdik. Ve Trablusgarp'ı Turgut Reis ele geçirdiği için al dedik sana Beylerbeyliği, seni ödüllendiriyoruz. Turgut Reis'i Trablusgarp Beylerbeyi yaptık arkadaşlarım. Turgut Reis de önemlidir. Soru ihtimali fazladır. Aman dikkat edin. Peki gelelim başka bir önemli konuya. bin beş yüz altmış Cerbe Deniz Savaşı. bin beş yüz altmış yılında Cerbe Deniz Savaşı'nda Osmanlı Devleti Akdeniz'de yine Haçlıları mağlup etmeyi başarıyor. Ve arkadaşlarım hani ben Preveze Deniz Savaşı ile Akdeniz'i Türk Gölü haline getirmiştim ya. Heh, Cerbe Deniz Savaşı'yla da bu Türk Gölü'nü haline getirme özelliğim artıyor ve Akdeniz'deki hakimiyetim Cerbe Deniz Savaşı ile artıyor. Çünkü ben Cerbe Deniz Savaşı ile Haçlılara diyorum ki oğlum Akdeniz benim dedim. Bak Preveze'de dedim kabul etmediniz. Cerbe'de bunu kafanıza vura vura kabul ettiriyorum diyorum. Anlaştık mı değerli dostlarım? Cerbe Deniz Savaşı Osmanlı'nın Haçlılarla yapmış olduğu bir deniz savaşıdır ve Osmanlı tarafından kazanılmıştır. Şimdi gelelim üzücü bir olaya. Malta kuşatması. Değerli dostlarım bin beş yüz altmış beş yılında Osmanlı Devleti Malta adasını kuşatıyor. Fakat değerli dostlarım Malta adasının kuşatılması sırasında bizim liderimiz olan Turgut Reis maalesef şehit düşüyor. Turgut Reis Osmanlı için o kadar önemli bir adamdır ki Turgut Reis'in şehit düşmesinin ardından Malta kuşatması kaldırılmıştır arkadaşlar. Ve Malta kuşatmasının kaldırılması sonucunda Kanuni'nin denizlerde kuşatıp alamadığı yer Malta olmuştur. Ve dikkat edin. Bakın Kanuni ne yapmıştı arkadaşlarım? Önce Fatih'ten başlayalım. Fatih ne yapmıştı? Kuşattığı her yeri almıştı aslında Fatih ama iki yer hariç. Fatih'in karada kuşatıp alamadığı tek yer Belgrad, denizde kuşatıp alamadığı tek yer ise Rodos'tu. Hem Belgrad'ı hem Rodos'u Kanuni almıştı. Ama Kanuni'nin de denizde ve karada kuşatıp alamadığı yerler var. Kanuni'nin karada kuşatıp alamadığı yer Viyana, denizde kuşatıp alamadığı yer ise Malta adasıdır. Turgut Reis'in vefatının ardından orayı da alamıyoruz. Şimdi dikkat edin. Kanuni'nin karada kuşatıp alamadığı yer Viyana, denizde kuşatıp alamadığı yer Malta'dır değerli dostlarım. Şimdi gelelim bu dönemdeki Hint deniz seferlerine. Arkadaşlarım biz bu dönemde Hint deniz seferlerini düzenliyoruz da neden neden? Arkadaşlar bakın, orada bulunan Portekizliler coğrafi keşiflerinin ardından oradaki ticarete zarar vermeye başladılar. Müslümanların ticaretine zarar veriyorlar. Osmanlı'nın ticaretine zarar veriyorlar. Baharat yolunu engellemeye çalışıyorlar. Gibi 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 pek çok neden var. İşte bu yüzden biz Hint deniz seferlerini düzenliyoruz. Amacımız ticarete engel olan Portekizlileri bu bölgeden uzaklaştırmak. Bunun yanı sıra o bölgede Açe Sultanlığı başta olmak üzere Müslümanlar bizden yardım istediler. O Müslümanlara yardım etmek istiyoruz. Bu bizim vazifemiz. Bu bizim boynumuzun borcu. Çünkü İslam'ın liderliği, halifelik makamı Osmanlı padişahlarının üzerinde. Bakın bu gibi sebeplerden dolayı Hint deniz seferlerini düzenliyoruz da kimler gidiyor? Bak şimdi Hint deniz seferlerine katılan denizcilerimize bir bakalım. Hadım Süleyman Paşa gidiyor. Piri Reis gidiyor ki ben Piri Reis'i Kitabül Bahriye ve Dünya Haritası eserleriyle bileceğim. Seydi Ali Reis gidiyor. Seydi Ali Reis'i Miratül Memalik ve Kitabül Muhit eserleriyle bileceğim. Ve arkadaşlarım Murat Reis Hint deniz seferlerine katılıyor. Kimler varmış? Hadım Süleyman Paşa, Piri Reis, Seydi Ali Reis ve Murat Reis. Bu denizcilerim Hint deniz seferlerine katılıyor ama ben Hint deniz seferlerinde başarılı olamıyorum. Hocam neden? Neden başarılı olamıyoruz? Bak şimdi. Senin gemilerin bu zamana kadar okyanusa açıldı mı? Açılmadı. O yüzden gemilerimiz okyanusa dayanıksız. Başarısız olma nedenlerimizden biri budur. Bunun dışında denizcilerimiz maalesef gittiğimiz coğrafyaları çok iyi bilmiyorlar. Alışık değiller ne oranın insanına ne oranın coğrafyasına. Dolayısıyla denizcilerimizin o bölgelere alışık olmaması, o bölgeleri iyi tanımaması da barış, başarısızlık nedenlerimizden biridir. Bir de arkadaşlarım bizi Müslümanlar çağırmadı mı buraya? Çağırdı. Gittiğimizde Açe Sultanlığı ne yaptı biliyor musunuz? Bizi yardıma çağırmıştı ya. Gidip Portekizlilerle anlaştı ve bize karşı savaştı. Bizi çağıran Müslümanların bize yardım etmemesi de başarısızlık nedenlerimiz arasında yerini almıştır değerli dostlarım. Hint deniz seferlerini de bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Şimdi gelelim önemli bilgilerimize. Önemli bilgilere baktığımızda burada Kanuni döneminin önemli bilgilerini ele alacağız arkadaşlar. Mesela Kanuni dönemi yani birinci Süleyman dönemi Osmanlı Devleti'nin en parlak dönemidir, en parlak dönemi. Ama bakın söyleyeyim.
İlber Ortaylı gibi bu ya da Murat Bardakçı gibi önder tarihçilerimiz Osmanlı Devleti'nin en parlak dönemi üçüncü Murat dönemidir der. Hani ben bunu neden söylüyorum? Ö S Y M üçüncü Murat demez. Ö S Y M Kanuni der. Ama daha sonra tutup da ya Zeki Hoca bize yanlış anlatmış demeyin. Olur mu bu bilgi değişirse ileride? Osmanlı Devleti'nin en parlak dönemi Kanuni dönemidir dedik. Osmanlı Devleti'nde en uzun süre padişahlık yapmış adam yine Kanuni Sultan Süleyman'dır değerli dostlarım. Kaç yıl? kırk altı yıl padişahlık yaptı. En uzun derse Kanuni diyeceğiz. En uzun derse Kanuni diyoruz. En kısa derse doksan üç gün hükümdarlık yapan Sultan beşinci Murat diyeceğiz. Zamanı geldiğinde ondan da bahsedeceğim. Gelelim arkadaşlar. Kanuni sıfatını birinci Süleyman'a veren kişi ise Dimitri Candemir'dir arkadaşlar. Dimitri Kantemir, Cantemir olarak okunuyor. Dimitri Cantemir diye ben sizlere vereyim. Artık İngilizce öğretmenlerimden de özür diliyorum. Dimitri Cantemir ne yapmış? Kanuni sıfatını vermiş birinci Süleyman'a. Ve arkadaşlar Kanuni Muhibbi mahlasıyla şiirler yazıyor. Muhibbi der ki diyor ve şiirini okuyor. Muhibbi der ki diyor ve şiirini okuyor. Muhibbi kimmiş? Kanuni Sultan Süleyman'mış. Peki Avni kimdi Avni? Yorumlara istiyorum bunun cevabını. Avni kimdi? Arkadaşlar bu dönemde İstanbul'da döneminin üniversitesi niteliğinde olan Süleymaniye medreseleri kuruldu. Ve arkadaşlarım ben dedim ya size dersin başında. Arkadaşlar Kanuni dönemi usulsüz atamaların, liyakatsizliğin, rüşvetin ve iltimasın da bir hayli yüksek olduğu dönemdir. Çünkü siz burada en parlak dönemdesiniz. Siz tepe noktadasınız. E burada bozulmalar olacak ki sonradan bozulacaksınız. Aşağıya doğru ineceksiniz. Çünkü en parlak dönem aynı zamanda bozulmanın da başlangıcıdır. Dolayısıyla bu dönemde kim var? Fuzuli var. Fuzuli bu dönemin maalesef çürümüşlüğünü Şikayetname adlı eserinde anlatıyor. Ne diyor biliyor musunuz Şikayetname'de Fuzuli? Dikkatle dinleyin. Diyor ki selam verdim rüşvet değil diye almadılar diyor. Fuzuli'nin Kanuni dönemi eleştirilmesi için yazmış olduğu eseri Şikayetname'dir arkadaşlar. Burada da Kanuni dönemini hicvetmiştir, taşlamıştır Fuzuli. Hangi eserde? Şikayetname adlı eserinde. Ne demiş? Selam verdim, rüşvet değil diye almadılar demiş. Gelelim Baki'ye. Baki Şairler Sultanı, Sultanü's Şuera olarak bilinmektedir. Şairler Sultanı olan Baki, Kanuni'ye bu dönemde hicivler yani taşlamalar yazmıştır değerli dostlarım. Ve Osmanlı Devleti'nin ilk kahvehaneleri de yine Kanuni Sultan Süleyman döneminde açılmıştır. Değerli dostlarım, bu uzun videonun ardından Kanuni dönemine veda ediyoruz. Bana sabrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim.